Evet çocuklar merhabalar. Yeni ve farklı masalımızla tekrardan birlikteyiz. Masalımızın ismi Çılgın Legolar Uzaylılar İle Tanışıyor. Bir zamanlar Lego bloklarıyla dolu renkli bir dünya olan Legolandia'da Çılgın Legolar adında bir grup maceraperest Lego vardı. Bu çılgın Legolar her gün yeni bir icat yapar, yeni bir yer keşfederlerdi. Bir gün Legolandia'nın en zeki Legosu olan Profesör Brick uzaydan gelen garip sinyaller aldığını fark etti. Sinyallerin kaynağını bulmak için çılgın Legolar hemen bir uzay gemisi inşa etmeye karar verdiler. Aylar süren çalışmalar sonucunda uzay gemisi Lego Star hazırdı. Çılgın Legolar gemiye atlayarak uzaya doğru yola çıktılar. Uzayda uzun bir yolculuktan sonra sinyallerin kaynağı olan gizemli bir gezegene ulaştılar. Bu gezegen parlak renkleri ve garip yapılarıyla adeta bir Lego dünyası gibiydi. Çılgın Legolar gezegene indiklerinde karşılarında garip görünümlü uzaylılar buldular. Bu uzaylılar Legoları andırıyorlardı ama çok daha farklı ve gelişmişlerdi. Uzaylıların lideri kendilerini tanıtarak gezegenlerinin isminin Legozor olduğunu söyledi. Legozorlar çılgın Legoları sıcak bir şekilde karşıladılar ve onların icatlarına hayran kaldılar. Legozorlar yıllardır farklı galaksilerden gelen Lego türleriyle dostça ilişkiler kurmuşlardı. Çılgın Legolar Legozor'da birçok şeyi yeni öğrendiler ve karşılıklı bilgi alışverişinde bulundular. Legozorlar gezegenler arası iletişim ve işbirliği konusunda çılgın Legoları bilgilendirdiler. Gezegendeki maceraların sonunda çılgın Legolar ve Legozorlar arasında güçlü bir dostluk bağı oluşmuştu. Çılgın Legolar Legolandia'ya geri dönerken yanlarında yeni teknolojiler ve uzaylı arkadaşlarının hediyeleriyle dolu bir gemiyle geri döndüler. Bu macera Legolandia'nın sınırlarını aşan bir keşif ve dostluk hikayesi olarak efsaneleşti.